Evet, herkese selamlar. Tam da söylemiştik dün. Yarın bu saatte omzunuzdan şöyle güzelce yükler kalkmış olacak. Tamamen rahatlayacaksınız. Hiç de öyle kaygı, stres, endişe gibi bir duruma gerek yokmuş hocam ya gerçekten diyeceksiniz demiştim. Umarım hepiniz öyle diyorsunuzdur. Geçmiş olsun canlarım. Hadi bakalım, artık yeni ufuklar, yeni güzellikler var. Hadi yine iyisiniz, artık liselisiniz. Şimdi gelin neler olacak bir değerlendirme yapalım. Evet, öncelikle emeklerinize, desteklerinize teşekkürler ve ayrıca bir teşekkür daha özellikle bana özelden yazan arkadaşlar. Hocam söyledikleriniz, tahminleriniz tuttu. Özellikle ben bu yıl ayırt edici dersin Türkçe olduğunu düşünüyorum diye videolarda ifade etmiştim. Belki din, inkılap, İngilizce'de birer ikişer zorlayıcı soru olur demiştim. Din dersi de belki bunu birazcık destekledi. Buralardan özellikle soru kaçıranlar, burada zorlananlar olmuş. E, matematiğin daha kolay olacağını ifade ediyorduk. Herkes söylüyordu bunu. Özellikle Milli Eğitim Bakanı'nın daha önceki açıklamalarını takip ederek bu yorumları yapmıştık. Neyse ki söylediklerimizin ekseninde bir sınav gerçekleşti ve çalışanlar emeklerinin karşılığını aldılar. O yüzden herkese tebrik ediyoruz. Yolunuz bahtınız açık olsun. Sonucunuz iyi de olsa, hedeflediğiniz gibi olmasa da bizim öğrencimizsiniz, canımsınız, kanımsınız. O yüzden herhangi bir problem yok. Geçmiş olsun. Şimdi bu saatten sonra ne yapacağız? Abi bu saatten sonra ne yapacağımız çok net bir şekilde belli. Bu saatten sonra artık arkamıza yaslanacağız. Çılgınlar gibi oyun oynayacağız. Çılgınlar gibi uyuyacağız, dolaşacağız, gezeceğiz, tembellik yapacağız. Çünkü buna en çok biz hak ettik diye düşünüyorum. Niye? Çünkü yıl boyunca olabildiğince elimizden geleni yapmaya çalıştık. Yaptık veya yapamadık ama elimizden geleni yapmaya çalıştık. Şimdi artık bunu en çok biz hak ediyoruz. O yüzden sizlerden ricam artık Haziran'ın sonuna kadar, sınavın açıklanacağı güne kadar öyle miydi, böyle miydi, şöyle mi olacaktı, böyle mi olacaktı, şu okul gelir mi gelmez mi? Lütfen artık bunlara takılmadan sadece anı yaşayın. Bakın, içinde bulunduğunuz yaşın bu gününü sadece bugün özel yaşıyorsunuz. Bugün bir daha tekrarı yok. O yüzden anı yaşayarak, o gününü sadece mutlu geçirmeye çalışarak size ödev veriyorum arkadaşlar. Haziran'ın sonuna kadar her gün mutlu olmaya çalışın. Lütfen olacak mı olmayacak mı soruların cevabını bırakın. Çünkü siz bunu düşündüğünüz zaman sonucunuz daha iyi olmuyor. İşaretlediğiniz bitti artık. Ne olacağını ne biteceğini önümüzdeki günler karar verecek. Hadi bırakın bu saatten sonra rahatlayalım. Peki ondan sonraki süreçte ne olacak? Sınav sonuçları artık açıklandı. Yüzdelik dilimler belli oldu. Ne olacak? Hocam işte yüzdelik dilimler geri gelir mi gider mi? Böyle sorular hep düşündüğünüzü biliyorum arkadaşlar da. Yani puanların bir tık yükselme ihtimali var. Yüzdelik dilimlerin biraz daha böyle yukarıya gitme ihtimali olacak. Geçen yıl işte bir yetmişle giremediğiniz, girebildiğiniz okul bu yıl belki bir ellilere, bir kırklara gelebilir. Bunlar gelebilir. Bunlar bizim tahminlerimiz. Ne olacağını bilmiyoruz. Bir bakacağız, göreceğiz. Duruma göre değerlendireceğiz. Yanılabiliriz, yanılmayabiliriz. Ama ortalama kitapçıkları aldığınız zaman e, böyle net hesaplama motorlarına girdiğiniz zaman özellikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılının sınavlarına göre hesaplamalar yapılan arama motorları, e, net hesaplama motorları bulursanız ben sınav sonuçlarınızın aşağı yukarı öyle olacağını tahmin ediyorum. Kısmet artık bu saatten sonra dediğim gibi biraz daha rahatlamak var. Peki sizlerin yorumları nasıl? Nasıl geçti? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Nasıl hissediyorsunuz? Özellikle nasıl hissediyorsunuz benim için çok daha önemli. Bu sınav daha önce yayınlanan örnek sorulara benziyor muydu? M E B sorularını takip edin diyorduk. M E B sorularıyla alakası var mıydı? Benzerlikleri var mıydı? Bunları da şöyle güzel genişçe yorumlarsanız hepsini tek tek okumak isterim. Yolunuz bahtınız açık olsun. Canlarım, sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.